Siz buraya gelmişken bana göre en önemli sorulardan birisi, Cumhurbaşkanlığına çok yakışırsınız, aday mısınız? Bir de arkasından Suriyelilerin durumu, bu arkadaşlar gidecekler mi?
Cumhurbaşkanlığını belirleme yetkisi altılı masada. Bu konuda görüş birliğini sağladık, görüş birliğine vardık. E, altı lider sadece Cumhurbaşkanı'nın niteliklerini belirlediler ve onu kamuoyuyla paylaştılar. Cumhurbaşkanı olacak kişinin ahlaklı olması lazım, erdemli olması lazım, devleti tanıması lazım, devlet aklının olması lazım, tecrübeli birisinin olması lazım gibi nitelikleri saydık. Bu niteliklere uygun bir Cumhurbaşkanı adayımız çıkacak. İnşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurlu üçüncü, on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Bundan emin olmanızı isterim. Ha, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Suriyeliler konusu, Suriyelilerden rahatsızız. Suriyelileri göndereceğiz. Dört aşamalı bir plan yapıyoruz. Birinci aşama Suriye yönetimiyle oturup konuşacağız. İkinci, yani karşılıklı büyükelçilikleri açacağız. İkinci aşama Suriyelilere, buradan gidecek olan Suriyelilere can ve mal güvenliğini sağlamamız lazım. Yani Esad'ın tekrar onlara saldırmaması lazım. Bunu sağlayacağız. Bunu bizim ordumuz, Suriye ordusu, Birleşmiş Milletler devreye girecek. Bu güvenliği sağlayacağız. Aynı Kıbrıs'ta olduğu gibi. Üçüncü aşama bunların yiyeceği, içeceği var, evi, barkı var vesaire, bunlar yapılacak. Bunları Avrupa Birliği'nin fonlarından e, Türkiye'deki müteahhitler gidip orada yapacaklar. Okulu, kreşi, yolu, hastanesi, para orada var, alacağız. Biz onların tamamını yapacağız. Dördüncüsü de Gaziantep'li iş adamlarının orada fabrikaları var. Fabrikalarını tekrar çalıştıracaklar, istihdam yaratacağız. Böylece bunların her, her birisini ırkçılık yapmadan kendi ülkelerine huzur içinde göndereceğiz. Hepsi de, hepsi de gider. Yani yüzde doksan dokuzu gider, onu ifade edeyim.
İktidara geldiğinde Sayın Kılıçdaroğlu acaba sözünde duracak mı? Hesap soracak mı? Başta beşli çeker. Olmaz diye. Tüm iktidarlar döneminde bugünkü yirmi seneye yakın iktidarlar döneminde AK Parti'nin hepimiz duyuyoruz. Siz söylüyorsunuz. Televizyonlarda açık ve net böyle derler ya, Anadolu'nun bir sözü var. Delikanlıca söylüyorsunuz. Böyle kimseden korkmadan, çekinmeden söylüyorsunuz. Ben de bunu Allah var vicdanımın sesini dinleyerek televizyon sizi dinleyince televizyonun alınca da alkışlıyorum. Burada ciddi misiniz? Bunu gerçekleştirebilecek misiniz? Bir bu. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi de iktidara geldiğinde elbette ki bizim isteklerimizi yerine getirecek. Ama biz ne yapacağız?
İktidara kolay gelinmiyor. Siz Ankara'dan İstanbul'a beş yüz kilometre yol yaptınız efendim, yalın ayak. Niçin? Neden, neden yürüdünüz? Biri biliyor mu arkadaşlar? Niye yürüdü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Soruyorum size. Hak, hukuk, adalet. Peki hak, hukuk, adaleti nasıl tecelli ettireceğiz? Biz sadece bugün kendimize sorumlu değiliz. Benim on bir tane torunum var. Ben ona sorumluyum. Torunumun torunu var. Temiz bir ülke, temiz bir toplum bırakmak için ne yapmalıyız? Bunu ciddiye almamız lazım. Hepimiz sorunlarımızı biliyoruz.
Eğer kul hakkı yiyenlerle mücadele etmezseniz siyasetin bir anlamı olmaz. Siyasetin varlık nedeni doğruluğu, dürüstlüğü getirmek, vatandaşı daha düzgün, birleştirici bir dille bir arada tutmaktır ve ülkeyi büyütmektir. Evlere, mutfaklara huzuru, refahı, bereketi getirmektir. Mücadele, ben mücadeleyi yaparım. O konuda hiç kimse endişe etmesin. En büyük özelliğim devletin malını çaldırtmam efendim. Devletin malını çaldırtmam. Yok. Adalet yürüyüşü ve vicdanımızın sesi. Bazı din alimleri der ki vicdan Allah'ın yüreğimizdeki sesidir derler. Hani derler olur ya, bir şey yaparsınız ama ya bu kadar da olmaz dersiniz. İşte o vicdandır. Bu kadar da olmaz. Dolayısıyla her siyasetçinin vicdanlı olması lazım. Her yöneticinin vicdanlı olması lazım ve ön yargılarından kurtulması lazım. İnsanı insan olarak görmesi lazım. Meşhur bir bilge der ki adalet kutup yıldızı gibidir. Yerinde sabit durur ama bütün kainat onun etrafında döner. Dünyanın inşasında da Yüce Yaradan bir adalet de kurmuştur. Dünyamız vardır, ayımız vardır, güneşimiz vardır ve bugün sonsuzluğu keşfediyoruz. Sonsuzluk Allah'a mahsus bir kavramdır. Hepimizin sınırı vardır. Doğum, ölüm. Ama Yüce Yaradan'da sonsuzluk kavramı vardır. Kainat nerededir, sınırı nedir? Sürekli büyüyor ve hızla büyüdüğü söyleniyor. Onu da insanoğlu keşfediyor. Bir şey daha. Yüce Yaradan'ın bize verdiği en değerli hazine akıldır. O nedenle kutsal kitabımızda der ki aklınızı kullanmıyor musunuz diye. Aklımızı kullanmazsak birisine kiraya veriyoruz demektir. Siyasette aklı kiraya vermeyeceksiniz. Aklınızı kullanacaksınız ve doğruları yapacaksınız.
Ekonomi, tarım, işsizlik, kutuplaşma, mülteci durumu, FETÖ mağdurları, kısacası geçim derdi ve pek çok dert.
Hep bu, yük, bu yüklerin altındayız. Bunlara çözüm olacağımıza gönülden inanıyoruz Sayın Genel Başkan. Ben farklı bir konuya değinmek istiyorum. Yabancılara, yabancılara mülk satışı doğru bir uygulama mıdır? Bu durum, bu durum ülke yararına mıdır? Artıları eksileri nelerdir? Yabancılara satışlar yüzde seksen iki oranında artmış. Bu satışlar Türkiye'nin her tarafında yapılabiliyor mu? Mesela Ege'deki Türk adalarında da yapılabiliyor mu? Bu satışlar ülkelere yarar sağlıyor ise Yunanistan'da da böyle bir uygulama var mıdır? Adalarda alış satış yapılabiliyor mu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konudaki politikası nedir? Bu konularda ne düşünüyor?
Teşekkür ederim. Biz yabancılara mülk satışına karşıyız. Ne bina, ne tarla, ne arsa, ne arazi satışına karşıyız. Buna karşı çıktığımızı söyledik. Sadece o değil, tank palet fabrikasının Katar ordusuna satılmasına da karşı çıktık. Dolayısıyla biz iktidar olduğumuzda Allah'ın izniyle önce o tank palet fabrikasını Katar ordusundan alıp şanlı ordumuza vereceğiz. Artı ordumuzun ordumuzun hastanelerini kapattılar. Hastanesi olmayan dünyada tek ordu Türk ordusu. Hastanelerini, tank paletini, diğer bütün kaybettiği, bugüne kadar kaybettiği ya da elinden alındığı pek çok şeyi tekrar ordumuza iade edeceğiz. Yabancılara mülk satışına karşıyız. Kimse kendi topraklarını başkalarına satmamalı. Bunu para için yapıyorlar. Biraz para gelir diye ama hepsini düzelteceğiz. Hepsini düzelteceğiz.
Millet olarak ayrışmaya değil, bütünleşmeye ihtiyacımız var. Onun için de insanları kutuplaştırmadan çok güzel bir siyaset yolu izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım, muhtarlarla ilgili vaatleriniz çok hoşumuza gidiyor. Yalnız nacizane bana göre bir eksik var. Bizler köy muhtarı olarak dört tane asil, dört tane yedek azamız var. Günü geldiği zaman, bir iş oluştuğu zaman aza arkadaşlarımız maaşı sen alıyorsun, sen yapacaksın diyorlar. Nacizane tavsiyem bir asgari ücreti dört tane azaya eğer bölüştürürsek azalarımızı da bu işin içine çekmiş oluruz diye düşünüyorum. Artı Sayın Genel Başkanım, biz köye dönüşü teşvik ediyoruz ama köylerimizde yapılan evlerimize tarla vasıflı diye Ne elektrik veriliyor ne su bağlanıyor. Şimdi bu insanlar evini yapıyor ama mağdur oluyorlar. Şimdi Tarım Bakanlığı ve Çevre Bakanlığımızın hobi evleri çerçevesinde aldığı bir tasarruf. Bunu yani bir şekilde tarafınızdan istişareyle ortadan kaldırılıp köylerdeki bu şekildeki vatandaşlarımıza elektriğin ve suyun bağlanması konusunda yardımlarınızı talep ediyorum.
Hemen söyleyeyim e, sevgili muhtarım, e, teşekkür ederim. Birleştirici dil kullanmamız lazım, doğrudur. Türkiye'de hepimiz huzur içinde yaşayabiliriz. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, hepimiz, bütün insanlarımız da son derece değerlidir. Ben gidiyorum, her tarafa da gidiyorum. Vatandaşlarımla da geziyorum, oturup konuşuyorum. Ee, azalarla ilgili olarak oradaki düşüncemiz şöyle: muhtara belli bir aylık ödeniyor. Azalar oturum başına ayrıca belli bir ödenek alacak. Oturum başına. Toplantı ayda dört sefer yaparsanız oturum, her oturum için belli bir ücret olacak. O ücret oturum başına kendilerine ödenmiş olacak. Ee, böyle bir düşüncemiz var. Ama dediğim gibi bunu e, bizim hazırladığımız muhtarlık kanununa bu şekliyle biz kanun teklifine bu şekliyle koyduk. Ama muhtar arkadaşlarım derlerse ki e, bir asgari ücretin yedekler ve asıllar arasında bölüşülmesi şeklinde bir düşünce çoğunluk kazanırsa o çerçevede yaparız. Çünkü yük fark etmiyor. Mali yük ikisinde de aynı. Oturum başına verirsek çalıştığı zaman parayı almış olacak. Öbüründe de oturum az olur fazla olur fark etmiyor. Asgari ücret bölünecek, onlara ödenecek. Köy tüzel kişilikleri yeniden kurulunca eskiye dönmüş olacaklar. Böylece sizin karşılaştığınız pek çok sorun da kendiliğinden ortadan kalkmış olacak.